Ben mükemmel bir insan. <laughs> Hiçbir şeyimi değiştirmeme gerek yok.
<laughs> Değiştirmeme gerek yok. Ben genelde insanları değiştirmeyi tercih ediyorum.
Aynen ben.
<laughs>
Saçım kötü görünüyor. Sevmedim ben saçımı. Çirkin görünüyor bence.
Yo.
Şuradan fıçık diye kabarıyor. Gördün mü?
Şurasını şöyle yap o zaman. Hani burasını.
Öyle yaptım da durmadı gibi bir tek.
Ha. İyi değil mi?
Tamam, şu an daha iyi bence.
Aynen. Güzel güzel. Şunu şöyle yapayım. Evet. Merhaba, ben İpek. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuşacağız. Böyle bol bol konuşmalı bir video olacak. Yanımda da İlke var.
Merhaba.
İlke ile biz kız kardeşiz. Kendisi benim ablam oluyor. Benden 2 yaş büyük, bugün onu da aldım. Umarım sohbetimizden zevk alırsınız. Hiç uzatmak istemiyorum. Çok da konuşasımız var. İkimiz de bayağıdır böyle bir araya da gelmiyorduk. Yani böyle bir sohbeti size dahil etmek istedik. Ve uzun bir video olmasını bekliyoruz biz de. İçeceklerimizi de aldık. Genelde yabancılar bu videoyu böyle Red Wine Talks diye yapıyorlar ya da içinde bir kırmızı şarap dahil oluyor. Öyle yapmayı çok isterdik ama ben antibiyotik kullanıyorum, o yüzden bu videoyu kahveyle başlıyoruz. Sonra eğer hoşunuza giderse belki aynısını kırmızı şarapla da farklı bir atmosferde yaparız. Bugün önemli, özel bir gün. Bugün ikimiz aynı üniversiteye gidiyoruz. Ders seçimi günüydü.
Evet.
İlke bana modern dillerden aynen Fransızca aldı.
Dil dersi aldım.
İlke ile Cem aldı. Aslında ikisine de teşekkür ediyorum. Burada acayip mutluyum. Fransızca öğrenmeyi ben çok istiyordum bu sıralar. Hani süper denk geldi. Yazın kendi kendime öğrenecektim ama bir türlü başlayamıyordum. Yaz okulunda alınca şimdi hani bu sayede hoca öğretmiş olacak yani.
Ben böyle lisedeyken falan hiç böyle yabancı diller benim için çok zordu. Zaten hani hazırlık olan bir okulda okumama rağmen hani böyle İngilizcemi süper hissetmiyordum hiçbir zaman. Hani aynı zamanda ikinci yabancı dilimiz de bizim seçmeliydi. İspanyolcaydı. Çok da hevesli olduğum bir alan değildi o zaman.
Neden?
Ya bilmiyorum, çok böyle hani öğrenmek bana zor geliyor biraz yabancı dilleri. Yani kendim sanki zorlanıyorum yani onu öğrenirken çok heveslenemiyorum. Mesela
Şöyle düşünüyorum ama hani üniversitedeki pek çok derste zorlanabilirsin. Zorlandığın derslerin de oldu biliyorum mesela.
hı hı.
Ama yine de yapıyorsun, çalışıyorsun.
Evet.
Hani yani tek zorlandığımız şey bu değil. Yani zorlanmak okey ama
Tabii ki evet. Bir şekilde hani başka şeyleri önceliğime koyuyorum ve dili hiçbir zaman önceliğime almıyorum.
değil mi?
Galiba sorun bu.
Çünkü çok uzun bir süreç.
Evet.
Meyvesini çok zor topluyorsun.
Sabırsızım yani. İngilizceyi zaten hani artık bir şekilde öğrendim, cebe attım. Onun haricinde bilmiyorum hani böyle aynen belki de gerek duymuyorum.
Değil mi? Gerek de yok çünkü. Yani gerek tabii ki var ama aslında hani şey olarak yok. Yani çok şart bir şey olarak yok. Daha önce kaç tane dili başladığımı hani anlatamam. Duolingo'mu şimdi açsam 6 dil falan var. Duolingo'mda şu an Fransızca, İspanyolca, Dutch, German, İngilizce, Türkçe var arkadaşlar. <laughs> Türkçe bile var.
<laughs> Türkçe.
Yani
Türkçe neden?
şu yüzden Şeyi merak etmiştim. Hani çok iyi olduğum bir alanda nasıl gidecek acaba? Yani <laughs> hani böyle kendimi başarılı hissetmek için. <laughs> Hani çünkü her şeyi biliyorum Türkçe'de. Bunun özgüveniyle başlamak için öylesine başlamıştım. Neyse şunu söyleyesim geldi benim. İlk kez hayatımda ben bir dil için gerçekten öğrenmek için heyecanlandım ve gerçekten ona zaman harcamaya karar verdim. Bunu biraz şuna bağlıyorum. Şimdi bize hep diyorlar ki bir dil, bir insan dil öğrenin çok önemli.
Evet.
Biz de hep böyle büyüdük işte büyüklerimiz tarafından ama bana bunu söyleyen insanların çoğunun ikinci yabancı dili yoktu. Hani havaya konuşan insanlar oluyor.
Evet.
Yani yabancı dil mutlaka öğrenin çok önemli. İşte şu önemli, bu önemli.
Hı hı.
Ben de önemli bir şey olduğunu herkes gibi biliyorum. Bu videoyu izlerken işte siz de biliyorsunuz. Ama hani neden onu düşünemiyordum. Neden bu kadar önemli ya da neden bu kadar güzel bir şey. Bundan önce hep öğrenmeye çalıştıklarımda şey oluyordu. Benim için bir şekilde işlevsel olmasını istiyordum. Mesela endüstri mühendisliği okuyorum. Almanca öğreneyim. Almanca çok faydalı olur. Şunu öğreneyim çok faydalı olur.
Hı hı.
Bu sefer ilk kez arkadaşlarıma şöyle bir mesaj attım. Dedim ki beni düşünün. Benim tipimi, işte konuşma şeklimi, yemek zevkimi, hayat tarzımı, bana hangi dil yakışır? Hani böyle düşününce gerçekten bir kültüre ilgi duyup onun dilini öğrenmeye dair heveslenebiliyor insan. O yüzden belki de bizi heyecanlandırmasını sağlamıyoruz o dilin. Yani dil öğrenmek çok önemli, o yüzden öğreneyim diyoruz ama seni motive edecek şey, yataktan kaldırıp çalıştıracak şey o olmuyor.
Bunu üniversiteye geçene kadar hiç böyle hissetmemiştim aslında. Gördüm ki bambaşka insanlar var. Yani kendini çok geliştirmiş insanlar var, çok komik insanlar var, çok kültürlü insanlar var. Hani kendimi onların arasında bir yer edinmek istedim ama o yeri belki bulamadım ilk başta. O yüzden de öyle ortamlar beni ilk başta çok geriyordu. Bilmediğim ortamlar geriyordu.
Belki de o zamana gelene kadar kendi konfor alanının dışına çıkmadın.
Evet.
Hep seni uzun yıllardır tanıyan arkadaşların vardı. Onların yanında kendini hiç komik olmak zorunda hissetmedin.
Aynen öyle.
Ama yeni birileriyle tanıştığı zaman insan ilgi çekici olmak ihtiyacı hissediyor yani.
Öyle olduğunda da kendin gibi davranmakta çok güçlük çekiyorsun.
Komik olmak derken de bu komiklik değil de yani böyle eğlenceli. Eğlenceli olmak zorunda hissedersem kendimi hem çok mutsuz hissediyorum.
Aynen.
Ortamda böyle duvar örüyorum yani resmen.
Evet.
Hani böyle çekiliyorum, ait hissetmiyorum. Beni de kötü hissettiriyor. Hem de zaten eğlenceli de olmuyorum.
Hı hı. O biraz kontrol mekanizması oluyor kafanda. Düşündüğüm kadar komik miyim? Eğlendiriyor muyum insanları?
Evet.
Ya da benimle konuşurken mutlu mu mesela şu an? Yoksa buradan gitmek mi istiyor?
Evet, doğru.
Hani böyle arda arda böyle sorular aslında hani şey gibi.
<laughs>
Bunu tabii dile getirmiyoruz oradayken ama yine de bizi bunaltıyor belki de.
Kimse seni sevmek zorunda değil. Ben de bir sürü insanı sevmiyorum. Yani sevmek derken kimse benden hoşlanmak zorunda değil. Beni güzel, akıllı, eğlenceli bulmak zorunda değil.
Hı hı.
Bunu kabul ettiğimden beri daha rahat hissediyorum kendimi. Herhangi bir ortamdayken dümdüz durmak istiyor canım. Belki o gün somurtmak istiyorum. Eskiden de somurtuyordum canım öyle istediğinde ama kendimi kötü hissediyordum. Yani şu anda hani neden insanların tadını kaçırıyorsun gibi hissediyordum. Şu anda ise nasıl davranmak istiyorsam, yani ben buyum.
Bence değişebilirler. Doğduğunda da bence insanların karakterleri var ve zaman içinde de bu karakter aynı şekilde gelişebilir. Ya mesela çok inatçı ve çocukluğunda hani bir yerden öğrendiği için değil ama çok inatçı. Hani bu mesela onun karakterinin bir parçası belki ama zaman içinde bunun yani büyüdükçe yaşadığı olaylarla bir şeylerle karşılaştığı zaman şey diyebilirsin. Yani bu kadar inat etmemin aslında bana bir faydası yok. Bunu sen seçebilirsin.
Değil mi?
Biraz zaman içinde geliştirebilirsin kendini.
Olaylar karşısında zorunlu olarak zaten değişiyorsun.
Hı hı.
Yani ne bileyim tecrübeler kazanıyorsun ve diyorsun ki ha, bunu yapmalıyım, bunu yapmamalıyım.
Aynen.
Kendin isteyerek de değişebilirsin bence ama bu zor bir şey tabii.
Evet.
Çünkü hani pratik istiyor.
Kesinlikle kolay değil.
Yani şey değil, bir kez yaparak değişmiyorsun.
Evet.
Her gün o olmak istediğin insan gibi olmayı hissetmen lazım. O şekilde düşünebilmeyi öğrenmen lazım. O yüzden bence de insanlar değişebilir. Ama isterlerse.
Bence bunun başı zaten o farkındalığı kazanmak. Yani o değiştirmek istediğin şeyin ilk başta farkında olman gerek. Bunu bir başkası sana yardımcı olarak sağlayabilir ama ilk başta bunu kendin kabul etmelisin.
Değil mi? Mesela ondan rahatsız olman gerek belki de.
Kabulünü aynen öyle.
Biz İlke'yle ikimiz de Instagram'ı kapattık. Bayağı bir ay oldu.
Benim de bayağı oldu düşününce.
Bayağı oldu yani.
Hı hı.
Ve ikimiz de bayağı kullanıyorduk Instagram'ı. Herkes kadar işte storylere bakma falan.
Tabii. Bir gün böyle şeyim işte her boş bulduğumda Instagram'a giriyorum yani elimde telefon oldukça. Ama yaptığım tek şey böyle işte ana sayfada biraz gezinmek, işte ne bileyim hikayelere falan bakıp sıkılıyorum. Çok da hani vakit geçirmeden kapatıyordum onu. Sonradan dedim ki kendime ben insanların hayatını bu kadar merak ediyor muyum gerçekten?
Ama ben de bu sorgulamayı yaparak <laughs> kapatmıştım.
Bu soru gerçekten takip ettiğimiz sadece arkadaşlarımızın dışında bir sürü insan var Instagram'dan. İşte mesela influencerlar var ve bu insanların bizi çok doğru etkilediğini asla düşünmüyorum.
Tabii aynen. Evet. Evet.
Aksine hani var olmayan hayatları çok varmış gibi algılayıp bu sefer kendimizi biraz daha kötü hissetmemize sebep olabiliyor kimi zaman.
Bir ilham verdiğini de düşünmüyorum. <laughs> Ya da işime yarayacak bir ilham. Yani kaliteli bir ilham aldığımı da düşünmüyordum.
Bir de
Benim de çok sevdiğim insanlar var. Genelinden bahsediyorum. Genellemek istiyorum çünkü bence geneli böyle. <laughs> Hani bilinçli olarak genelliyorum. Çok sıkıldım influencerlardan.
bence biraz amacından saptı o influencerlık. Neyi influence ediyor şu an? Yani ne yapıyor?
Evet.
Şu an hayatımıza katkısı ne bunun? Yani mesela şey sürekli Trendyol linki paylaşmaktan başka ne yapıyorlar mesela?
Değil mi?
Eskisine göre mesela kendime baktığım zaman eski İlke daha çok tüketmeyi seven biriydi. Daha kolay etkileniyordu mesela böyle şeylerden.
Çoğunun tek işi bu olmakla birlikte eskiden böyle değildi. Eskiden insanların işleri vardı. Bir de yanında blog yapıyorlardı. YouTube ya da işte Instagram yapıyorlardı.
O çok güzeldi.
O zaman onun kendi hayatından gerçekten ilham almaksa, mesela bunun üzerine çok influence etmekse gerçekten ilham alıyorsan onun hayatından ilham alabiliyordun. Bu sefer bütün hayatını o insanlar Instagram'a çevirince ya da işte YouTube'a, o zaman bütün hayatları bir şov olmaya başladı.
Bence bu biraz şeye döndü.
Gerçek dışı bir şey olmaya başladı.
Şu an biz var olmayan hayatlarımızı var olmuş gibi çekerek koyuyoruz. Dolayısıyla bu da samimi değil yani.
Kendimi çok böyle özgüvenli hissetmiyorum. Ama yine de şeyle eski halime baktığım zaman yine de daha iyiyim yani bu konuda.
Neye bağlıyorsun daha iyi olmanı?
Daha iyi olmam biraz ne yaptım bunun için?
Ne yaptın yani?
Başlar yani benim özgüvensizliklerimin temel şey yani böyle çok dış görünüşümle alakalı değil. Bu hani benim çok takıldığım bir konu değil yani daha böyle insanları da böyle yargılamam çünkü kendimi de çok düşünmem yani bir başkası da buna bakıyorsa çok da önemsemem yani.
Aha. Hı.
Ama mesela akademik olan şeyler beni bayağı bir hani bu okul dönemim boyunca çok yıprattı.
Ne zamandan beri? Üniversiteye geçtiğinden beri mi?
Üniversiteye geçtiğimden beri. Aklımda mesela daha yapamayacağımı düşündüğüm şeyler vardı. Mesela bunlardan bir tanesi işte insanların önünde konuşmak gibi. Daha sonra bunun üstüne gittiğimde bunu yapabildiğimi gördüm. Aslında kafamda kurduğum şeyle davranışlarım farklı.
Hı.
Bunu fark ettiğimden beri artık evet yani korktuğum gibi değilim.
Zannettiğin kadar başarısız değilsin.
Yani düşündüğüm kadar kötü değilim.
Evet. Evet.
O yüzden bunu yaptıktan sonra artık yeni başladığım her şeye ya da kendimi daha özgüvensiz, daha kötü hissettiğim her şeye böyle yaklaşmaya başladım. Aslında düşündüğün kadar kötü değilsin.
Pratik ederek yani.
Yani pratik ederek. Kesinlikle üstüne gittiğin zaman daha iyi oluyor bence.
Korkularını, kaygılarını falan herhangi bir şeyini biriyle paylaştığın zaman da çok iyi geliyor. Tam özgüvensizlik demek istemiyorum ama yani böyle kendine insecure hissettiğin şeyleri açtığın zaman o insanlara aslında kendini çok güçlü hissediyorsun bence. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü o zaman şey görüyorsun. Belki de sesli söyleyince ya da ona bu kötü yanını açınca aslında hiç önemli bir şey olmadığını, senin değerini asla belirlemeyeceğini, hani sen başarısız bir insan olduğunu düşünmüyorum senin. Bu arada yani ODTÜ İnşaat'ta falan okuyor, ortalaması 3 falan, hani <laughs> başarısızlık dediği de o yani, ama demek istediğim şu, hani sen kendini gerçekten başarısız da olsan sen zaten o değilsin ya.
Evet.
Hani
Tabii bunu şöyle, kesinlikle kendi sesini duydun.
kendi değerini onunla biçmemek lazım. Değerini hiçbir şeyle biçmemek lazım.
Evet. Yani her zaman böyle çok kendimizi değerli hissetmek için çok üretken, çok böyle yaratıcı, çok böyle ne bileyim her özelliğimizin iyi olmasına gerek yok bunun için.
Hı.
Haklısın o konuda. Şöyle yani mesela ki seni rahatsız eden bir konuyu böyle işte ne bileyim davranışını etkileyen bir şey olabilir mesela bu. Fikrini önemsediğin biriyle paylaştığın zaman kesinlikle değişiyor bence aklındaki sen yani ya da işte yani sonraki davranışın değişiyor mesela. Bunu duyduğun zaman.
Aslında ben paylaşmak derken şundan bahsediyorum. Tavsiye almak için paylaşmak değil de yani o eksikliğini görmesine izin vermek.
Yo yo ben de onu kastetmedim. Sadece anlatmak yani konuşmak. Evet. Aynen.
Ya ben bu konuda ya ben zayıfım, tamam, ben hani güçsüz bir insanım, mutsuzum, bu konuyu aşamıyorum diyebilmek. Yani bir insana kendini gerçekten açabilmek. Aslında önce kendini kendine açabilmek. Yani ben korkuyorum diyebilmek yani bir insana. Bu kendinden başlamalı aslında gerçekten de.
Hı hı.
Mesele kendini beğen anlamında sev değil. Yani her özelliğini sev.
Yo, öyle değil.
Bu değil.
Kendini kabul et.
Kabul et.
Ne olursa olsun iyi yanlarını da kabul et, kötü yanlarını da kabul et.
Aynen.
Yani işte korkuyu da kabul et, sevgiyi de kabul et, her şeyi kabul et.
Evet.
Hayattaki bence en önemli şey bu zaten.
Atıyorum yalnız hissetmeyi hissediyorsan kabul et. Yani şey gibi kabul et derken, sev derken böyle kendine şefkatle yaklaş. Mesela annenin çocuğa sevgisi gibi sev.
Hı hı. Bunu başardığın zaman zaten yapamayacağın hiçbir şey yok bence. Yurt dışında bulunmayı, yani hiç değilse hayatımın belli bir dönemini yurt dışında yaşamayı çok istiyorum.
Yaşadın zaten.
Bunu yaşadım zaten. Bu yüzden daha çok istiyorum aslında. Kesinlikle kolay olacağını düşünmüyorum başta. Yani yurt dışında yaşamayı çok kolay bir seçenek ya da kolaya kaçmak olarak görmüyorum.
Belki yabancı insanlarla, yabancı derken yani farklı kültüre ait bir insanla derin ilişkiler kurarken daha çok zorlanabilirsin mesela.
Evet, kesinlikle öyle. O yüzden hiç değilse yani şöyle yeni bir dil öğrenmeye de çok hevesim yok zaten anlayacağınız üzere. O yüzden ilk başta mesela tercih edeceğim şey daha çok hani yeni bir dil öğrenmek değil de ana dili İngilizce olan bir yer olabilir ya da İngilizcenin çok iyi bilindiği mesela Hollanda gibi bir yer olabilir. Böyle şeyler var aklımda ki insanlarla daha kolay anlaşabileyim diye. Ama bu demek değil ki hiç böyle o kültür şokunu yaşamayacağım. Bunu ben tabii ki yaşadım ve eminim tekrar gitsem tekrar yaşayacağım.
Mutlaka yaşayacağız yani.
Çünkü farklı hayatlar kesinlikle, yani insanların alışkanlıkları, yaşayış biçimleri, kendileri, yani espri anlayışları, her şeyi çok farklı.
Evet. Espri anlayışları
Ama bunlar böyle şey, bana şu an çok tatlı geliyor böyle heyecan, evet bu yani böyle farklı bir hayat düşüncesi bana böyle alışılmışın, yani kendi alışkanlığımın dışında o konfor alanımı birazcık terk etmek falan, bunlar bir yandan çok çekici geliyor bana.
heyecanlı geliyor. Hı.
Ve hani bunu yüksek lisans yaparken falan yapabileceğimi düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani benim bu aralar en çok heyecanlandıran şeylerden biri bu olabilir.
Evet.
Yani mezuniyetten daha çok heyecanlandırıyor.
Keşke Türkiye'de kalmayı istiyor olsaydım. Bazen bunu düşünüyorum. Ama Türkiye çok zor bir ülke. Ben bu ülkeyi çok seviyorum ama mesela bu ülkenin insanlarından çok sıkıldım.
Mesela.
O zaman da diyorum ki ben bu ülkenin nesini seviyorum o zaman?
Evet.
Yani insanların çoğundan çok sıkıldım. Bu insanlar da çevremdeki insanlar değil yani. Aslında düşündüğüm zaman benim çevremdeki insanları ben çok seviyorum. Arkadaşlarımı çok seviyorum, ailem, komşularım.
Hı hı.
Zaten aslında izole bir alanda yaşıyoruz hepimiz. O insanlarla barışım ama mesela sosyal medyada gördüğüm bu ülkenin vatandaşı beni delirtiyor mesela.
De var.
Sindirilmiş bir saygı duyma kültürünün olduğunu, genel anlamda olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
İnsanlar kendileri iyi yetişmişse, iyi yerlerden geliyorlarsa öyleler.
Yani
Ama aileleri onlara öğretmediyse, okul bunu vermedi, bilmiyorum, bir şekilde çok saygısız insan da çok. Mesela bu işte sosyal medyada gördüğüm siber zorbalık olayı falan. Gerçekten samimi olmaya çalışıyorum. Yani şu anda Hani böyle cilalamak istemiyorum. Gerçek bu çünkü. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Evet.
Umarım siz de keyif almışsınızdır.
Ben biraz gerginim. İlk kez böyle kamera karşısında konuşuyorum. İpek kadar bir tecrübem yok.
Aynen. Ama gergin gibi hissetmedim ben seni genel olarak.
Ama ya seninle konuştuğum için çok yabancı olduğum bir şey değil ama orada kameranın varlığını bilmek birazcık geriyor.
Aynen.
Yani hani o da normal işte tatlı kısmı belki işin.
Siz de. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım zevk almışsınızdır.
Evet, umarım sevmişsinizdir.
Sizin de görüşlerinizi merak ediyoruz. Genel konuştuğumuz konular hakkında öyle havaya konuştuk yani. Umarım ilginizi de çekmiştir. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Abone olabilirsiniz kanalıma çünkü bu gibi serileri daha fazla yapmayı düşünüyorum. Farklı farklı arkadaşlarımla da böyle sohbet videoları çekmek istiyorum.
Hı hı.
İlk de yine tekrar yapabiliriz. Beğendiyseniz onu da belirtirseniz süper olur diyorum ve bu videoyu kapatıyorum.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hı hı.
İşte tanımadığım influencer tarzı biri de olabilir. Oh. <laughs> Bam! Şimdi bunları durduruyoruz.
Minik bir ara.
<laughs> Bir mola.
Evet.
Sen saçın değilsin.
Ama tabii ki deyince elektriklendim şu an.
Sen düşüncelerinsin.